Tamam.
Ya.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden ödüllü, sektöründe duayen diyebileceğimiz bir isim. Bu sektöre yıllarını adamış, işini aşkla yapan bir isim geliyor. Ödülünü almak üzere duayen gazeteci Sayın Yavuz Oymak'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Yavuz Oymak geliyor.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Şimdi duayen falan deyince tabii insanlar belki orta yaşlı ve daha yaşı ilerlemiş gibi bekledi. Estağfurullah, teşekkür ederim yazanlara. Ee, çok kıymetli, özel bir gece, anlamı da son derece kıymetli. Kanserli çocuklarımızın her zaman biz de haberciler olarak yanındayız, yanlarında durmaya devam edeceğiz. Çok kısa konuşacağım. O ekranlarda bir dakika izlediğiniz haber için haber merkezimizde tam yüz kişi çalışıyor. Ee, onun için çok ciddi bir emek elbette. Şunu söyleyeyim, burada olmaktan son derece mutluyum. Bundan önce on dört defa yılın en iyi haber muhabiri ödülünü aldım. Ama ilk defa meslek onur ödülü alıyorum. Onun için son derece kıymetli. Minicik bir teşekkür izninizle.
Tabii buyurun.
A T V Haber, e, Haber Genel Yayın Yönetmeni Sayın Yüksel Altıntaş'a, Haber Koordinatörümüz Kadir Bayram'a, İstihbarat Şefimiz Tayfun Güzelmeriç'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Siz de sağ olun. A T V Haberi Merkezi demeyecek misiniz? Ha?
A T V Haber'in merkezi.
<laughs> Çok teşekkürler. Eyvallah.
Tebrikler.